Şimdi şey var. Merdiven. Merdiven. Kapıdan geçeceğiz. Asansöre mi binelim yoksa yürüyelim mi?
Bunu öğrendim öncesinde.
Onu konuşalım.
Evet. Ona
Kayıtlarınızı saklarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Hocam mesela bilgisayar işte CD kartı falan mesela.
Görüşme kayıtlarını.
Sadece benim bulunduğum hani.
Sadece sizin, hani mesela işte evet cüzdanımdaydı düşmüş, çantamdaydı kaybolmuş gibi durumları yaşamamaya çalışıyoruz. Daha somut ve daha işte danışanın kimliğiyle ilgili daha çok bilgi verebilecek şeyler aslında. Görüntüsünün ya da kimliğinin bilinmemesiyle ilgili değil, o sürecin içerisini, sürecin içeriğinin bir mesajı.
Başka gönder işte o dosyayı. Hani açılıyor mu diye bazı açmayı mesela uzak falan oluyoruz. O yapmamak için kendime gönderiyorum mesela.
Kendinize gönderiyorsunuz. Yani aslında sürecin başında yaptığınız şeylerden, gizliye ilişkin yaptığınız şeylerden bir tanesi.
Sadece süpervizörümüzün duyacağını anlatıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Saklanacağını söylüyorsunuz.
Danışmanlık süresi sonunda silinecek.
Evet, danışma süreci sonunda silineceğini, o süpervizyon sürecinde kullanılacağını, başka bir amaçla kullanılmayacağını aslında danışanınıza söylüyorsunuz.
Yazıyor. Evet. Evet.
Bu sadece aslında baktığımız zaman sağlamak için aslında bir nebze. Biraz o boyutu da var. Yani danışanın da aslında ben işte
Merdiven.
Şey yazacağız ya biz. Hikaye tarzı bir şey, eti ikilem.
Evet. Hı hı.
Yani onun da bir psikoeğitim yapacağız. O yüzden onu yani istersen bir bizim gruba onu ya bu hafta sonraki hafta işleyecek, sonra psikanalizin daha gelişecek.
Onu konuşalım bir gün diyelim. Olur mu?
Ondan sonra
Teşekkür ederim.
tarzı, müziği, giyimi, dansı, modası ve dili, Britanya'nın kentsel tarzını, müziğini, giyimini, modasını ve dilini şekillendiren belirleyici bir güç olurken siyahlar bu toplumun mekanizmalarına çeşitli şekillerde yerleşmiştir. Bunların hepsini ırksal hazineleri haline nasıl dönüşebileceğini bir parça açıklamak için kullanılabilir. Bu ülkede doğan, büyüyen ve okula giden Teşekkürler. Senin nöbetlerin kaçta kaç arası oluyor?
Teşekkür ederim.
Mesela kaçta biniyorsun, kaçta o sıkıntı oluyor.
Ondan dolayı biraz zor oluyor.
Peki yani sizin evin o taraflarda yok mu? Sizin o bir sıkıntı senin için ama onun da üstesinden geliyorsun sen.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Onlara
Evet, pazartesi günü 3 tane sınav varmış. Başlamıyordum.
olabilir aslında.
Ben anlamamıştım bile derste.
Yani zaten
Evet, meslek etiğinde etik bilgiler konusu hakkında hem hocanın nerede meslek etiği ve etik hangi dersiyle.
tamam.
Index Everest versiyon 4.
Evet, olmuş. İstiklal Marşı. Korkma sönmez bu şafaklarda. Badi sistemi kısmi zamanlı çalışan öğrenci arkadaşlarımızla birlikte bize sosyal hayatımızda eşlik ediyorlar ve üniversite içinde daha rahat bir şekilde, daha erişilebilir bir ortamda eğitim ve öğretimimizi sağlamamıza katkıda bulunuyorlar.
Bir günüm şöyle geçiyor badi arkadaşımla. İlk başta ben geldiğimde beni karşılıyor otobüsten indiğim durakta. Daha sonrasında birlikte derse gidiyoruz. Derste not tutarken bana yardımcı oluyor. Ya da anlamadığım bir konuda daha sonrasında oturup o ders hakkında istişare yapıyoruz. Onun haricinde birlikte kafeye gidiyoruz, kütüphaneye gidiyoruz, farklı aktiviteler yapıyoruz. Bu şekilde üniversite hayatında engelli bireylerin sosyal bir şekilde kendilerini daha rahat ifade ederek toplum içinde yer alması amaçlanmış. Gerçekten güzel bir uygulama. Bu bütün engelli bireylerin faydalanabileceği üniversitemizin sağladığı güzel bir imkan. Zaten üniversitemiz erişilebilirlik anlamında Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinden.
Üniversitede kısmi zamanlı olarak çalışıyorum. Alperen'e de badi sistemi olarak yardım ediyorum. Otobüsten indiği zaman onu karşılıyorum. Fakülteye, sınıfa birlikte gidiyoruz. Derste anlamadığı bir şey olduğu zaman yardımcı oluyorum. Onun haricinde kafeye olsun, kantine olsun birlikte gidiyoruz. Onun haricinde Alper'in yardıma ihtiyacı olduğu zamanlarda ben destek oluyorum ona. Aynı zamanda bölümüm gereği de birazcık daha onu anlamaya çalıştığım için ona elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Onun haricinde işte kütüphaneye olsun, kafelere olsun birlikte gidiyoruz. Üniversitemize de bu yönden çok teşekkür ediyorum. Engelsiz erişim noktasında birçok engelli bireye yardımcı oluyor. Başka engelli kişilere de çok yardımcı oluyor.